Kıyı avından biraz uzaklaşıp agaşon, pusu dediğimiz avlara biraz daha yöneldik. İşte her gittiğimiz yerde ayrı bir dip yapısı, mera seçimleri, özellikle mera seçimlerinde çok yanlışlıklar yapıyormuşuz, onların farkına vardık. Hiç dip yapısı nedir bir bölgenin? Su akıntısı alıyor mu? İşte sıcak soğuk su değişimleri oluyor mu?
Evet.
Taş var mı? Kum var mı? Erişte var mı? Hiç bunlara bakmadan rastgele gidip giriyorduk. Bu kez kuyruk bile görmüyorduk. Yani Van Gölü gibi kurak denizlerde balık
Çok sağ ol abi.
Teşekkürler.
avlamışız. Avlamaya çalışmışız yıllarca. Dalış elbisesi üzerimizde, koltuğumuzun üzerine havlu koyup kilometrelerce yol gidip farklı yerler denediğimiz oldu. Tabii daha sonra öğreniyorsun. Yemlik balıkların yoğunluğunun olduğu yerde avcı balıklar geziyormuş. İşte belli akıntıların olduğu yerleri balıklar seviyormuş. Balıkların geçiş güzergahlarını biliyorsun. Ay ay, mevsim mevsim her balığın geçtiği noktayı öğrenmeye başlıyorsun. Bunlar avantaj sağlamaya başlıyor.
O zaman bu sporun adı yani serbest dalış ve zıpkınla balık avcılığı olduğu için örneğin eğitim konularında yalnızca işte güvenli serbest dalış kısmı değil, o avcılık içgüdüsünü de sporcuya aşılayacak olan işte balık davranışları olsun, mevsimsel durumlar olsun, belki açık hava basıncı olsun veya havanın durumu, işte fırtına sonrası gibi veya balık meralarının önemi, hangi balık hangi şekilde davranır, işte levrek ne kadar derinde olur, ne kadar sığda olur gibi bilgileri de o zaman alıyoruz biz.
Tabii. Evet. Ya diğer türlü
O, onu anlıyorum yani.